İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bir Ocak iki bin yirmi üç otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasında organize suç örgütlerine yönelik düzenlenen kafes operasyonları kapsamında on bir uluslararası, on dördü ulusal, elli altısı bölgesel ve üç yüz otuz dokuzu yerel olmak üzere dört yüz yirmi organize suç çetesi çökertildiğini belirterek şu bilgileri verdi. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki hangi büyüklükte olursa olsun, hangi bülten ile aranırsa aransın, ülkemizi ulusal ve uluslararası organize suç örgütlerinden, zehir tacirlerinden temizlemeye kararlıyız ve sizlerin desteği ve duasıyla da bunu başaracağız. Tek tek adalete teslim edeceğiz. dört yüz yirmi organize suç çetesi içerisinde altısı uluslararası, ikisi ulusal, on üçü bölgesel ve yüz yirmi biri yerel olmak üzere yüz kırk ikisi nitelikli silahlı organize suç çetesi, suç örgütleri işlediği suçlarla ilgili sınıflandırıldığı dört yüz yirmi organize suç çetesinin iki yüz yetmişi organize suç, yüz yirmi sekizi narkotik suç ve yirmi ikisi ise siber suç çetesi çökertildi. Sınırlarımızın içi, sınırlarımızın ötesindeki eşkıya ile mücadele devam ederken şehirlerimiz içindekileri görmezden gelmemiz asla söz konusu değildir ve olamaz. Dağdaki eşkıyanın inlerine girdiğimiz gibi şehir eşkıyalarının tepesine biniyoruz, bineceğiz. Operasyonları düzenleyen kahraman polisimizi ve kahraman jandarmamızı tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Ülkemizin huzur ve güvenliği için organize suç örgütlerinin enselerinde olmaya devam edeceğiz.